I'm down at Doctor Now's,
Yardım istemek için Doktor Now'a Houston'a geldim ve şimdi kaç kilo olduğumu öğrenmek üzereyim.
and I'm about to is actual, and I'm hoping it's around six hundred.
Umarım düşündüğüm gibi iki yüz yetmiş civarındadır.
iki yüz seksen üç kilosun.
That's the range I was expecting, so I'm happy about that.
Beklediğim aralıkta bir değer. O yüzden sevindim. Ama bu kadar yürümek ve hareket etmek etkisini göstermeye başladı.
But all this walking and moving around is taking too much of a toll on me.
Aa tanrım, dizlerim. Kaç gündür o daracık arabada tıkılıp kaldım.
I've been cramped up in the
Bacaklarım beni taşımıyor.
Bacakların mı?
Bacaklarım...
İyi misin? Yardım edeyim mi?
İyiyim.
Beş numaralı odaya geçiyoruz.
Ah, buraya gelmek beni bitirdi.
Beş numara.
yeah. With my weight where it is, it's a lot on me.
Bu kiloyla hiç kolay olmadı. Ama bütün bunları değiştirmek ve yardım istemek için geldim.
But I'm here to get help because I need to change that.
İyi misin?
Evet.
Çok yoruldun değil mi?
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Doktor Now. Siz nasılsınız?
Merhaba Doktor Now.
İyi misiniz?
Evet, siz nasılsınız?
İyiyiz. Ya siz?
İyiyim, iyiyim. Güzel, ben de iyiyim. James olmalısın.
Evet, öyle.
Peki bu genç hanımefendi kim?
Kuzenim, Cheyenne.
Cheyenne, kuzeniyim.
E peki, ta New York'tan geldiniz ha?
Cheyenne.
Evet efendim.
Peki sizi buralara hangi rüzgar attı bakalım?
Zayıflama ameliyatı doktor. Bu yükten kurtulmalıyım.
I need to get this weight off.
Peki, evet, iki yüz seksen üç kilosun ve vücut kitle endeksin yaklaşık yüz dört. En yüksek olduğun kilo bu mu?
Evet efendim.
Peki nasıl çıktın bu kiloya James?
Yiyerek.
Ha, ondan hiç kuşkum yok. Yemek yeme alışkanlıklarından bahsetmeni istiyorum.
Şey, hiç iyi değil.
I'm eating outside food.
Dışarıdan yemek getirtiyorum.
I'm I'm not
Evde yemek yapmıyorum çünkü yaptığım yemekler o kadar iyi olmuyor. Ben de sürekli getirtiyorum.
so I'm constantly buying food outside. You know, um, on a day-to-day basis, dinner is
Gün boyunca kahvaltı, öğle ve akşam yemekleri hep dışarıdan söylediğim, evime gelen sağlıksız yiyeceklerden oluşuyor diyebilirim.
Yani genellikle getirttiklerini yiyorsun.
Evet, çoğunlukla böyle.
E, ama istersen salata da getiriyorlar. Sorun neyi ne kadar yediğinde. Peki seni böyle yemek yemeye iten şey nedir?
Şey, son zamanlarda depresyon.
lately
Son zamanlarda.
lately
Yani depresyon yüzünden yiyorsun.
Evet, öyle olduğuna inanıyorum.
because of my
Kilom yüzünden.
Yani kilon yüzünden depresyona giriyorsun, depresyona girdiğin için yemek yiyorsun, öyle mi?
Evet, depresyondayım.
to depression.
Peki sence bu bir kısır döngü mü?
I guess so.
Sanırım.
Peki bunu kırmak için neler yaptın James?
Şey, açık konuşmam gerekirse hiçbir şey yapmadım.
I mean, you know, I just I haven't done anything to be honest with you. I just I just blocked myself out from the world.
Kendimi dış dünyadan soyutlayıp eve kapandım.
Um,
Şey, depresyon yüzünden yani. Sokağa çıktığımda herkes bana bakıyor. Gerçek dünyada insanların bana nasıl muamele ettiğini falan görüyorum. Ben de evde oturup yiyorum işte.
Bu durumu kendi başına değiştirme konusunda herhangi bir isteğin yoksa buraya ne elde etmeyi umarak geldin?
Doktor, buraya geldim çünkü artık ne gerekiyorsa yapacağım. Siz bana yol gösterin, ben yapayım. Bu sorun artık çözülsün istiyorum.
James, tabii ki sana yol gösteririm. Ama bu sorunun sihirli bir çözümü yok, bunu bil. Sen bildiğin gibi devam ederken benim seni zayıflatacak bir şeyler yapmamı bekliyorsan o iş katiyen öyle olmuyor.
Doğru.
Eğer kilo vermek istiyorsan sürücü koltuğunda oturan kişi sen olacaksın, olmalısın. Söz konusu değişiklikleri yapacak olan kişi sensin. Bu konuda gereken motivasyonu sergileyecek olan sensin. Bunları başarabilecek misin peki?
Evet efendim, evet.
Peki, tamam. Günde üç öğün yiyebilirsin. Ama arada bir şeyler atıştırmak yok. Alkol tamamen yasak. Yediklerinin kalori içeriğine dikkat edeceksin. Her öğün dört yüz kalori civarı olacak. Yüksek protein, düşük karbonhidrat içeren bir diyet uygulayacaksın. Anlaştık mı?
Peki.
Sana her gece okumanı istediğim bazı belgeler vereceğim.
Tamam.
Her gece inceleyip yemek yeme alışkanlıklarında ne gibi yanlışlar olduğunu anlamaya çalışacaksın.
Peki.
Ve ertesi gün onları düzeltmek için çaba harcayacaksın.
Tamam.
Bu konuda üstüne düşenleri yapmaya hemen başlayacak ve bir takım alışkanlıklarını değiştireceksin.
Peki.
Çünkü süren hızla azalıyor. İçinde bulunduğun durum çok tehlikeli. Peki bunları başarabilecek misin?
Evet efendim.
Güzel.
Başarabileceğimi biliyorum.
Kilo vermenin tek yolu aldığın kalori miktarını azaltmak biliyorsun. Yüksek protein, düşük karbonhidrat içeren ve günlük bin iki yüz kaloriyi asla aşmayan bir diyet uygulamanı, buna da hemen başlamanı istiyorum. Ayrıca günde iki kere yapman gereken egzersizler de var, tamam mı?
Tamam. Evet.
Eğer bu dediklerimi yaparsan önümüzdeki iki ay içinde en az otuz altı kilo verebilirsin. Hem de hiç zorlanmadan verebilirsin.
İki ayda mı?
Evet, tamam mı? bin iki yüz kalorilik diyeti uygularsan kolayca verirsin, inan.
Peki.
Tamam mı?
Tamam.
Senin için belirlediğim hedef bu. Tutturabilirsen yolumuza devam ederiz. Bir de programıma katılabilmen için Houston'a taşınmanı istiyorum. Buraya gelemezsen senin için yapabileceğimiz çok bir şey yoktur.
Tamam.
Yemek yeme alışkanlıklarını değiştirmezsen hiç kimse senin için hiçbir şey yapamaz.
Tamam.
Tamam mı? Programa devam edeceksen depresyon sorununa çözüm bulabilmek için psikoterapi seanslarına da katılmanı isteyeceğim. Uzun vadeli sonuç alabilmen için bunu yapman şart. Ama ilk aşamada yemek yeme alışkanlıklarını değiştirip biraz kilo vermek gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı? Okuman gereken materyalleri getireyim.
Peki, tamam.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Peki.